Herkese merhaba arkadaşlar, StarCraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve çok mutlu edersiniz. Hazırsınız, başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz StarCraft'ımıza. Şimdi sol üst köşede Lollipop 2 yazıyor arkadaşlar. Yanında da 672 kupa var. Arkadaşlar ben videodan önce kupa kastırmıştım. Ve bilin bakalım hangi savaşçıyı aldım. Tabii ki de Jessie arkadaşlar. Zaten göstereyim kupa yolunda. Hadi açıl. Heh. Bakın şurada. 500'e ulaştığımda aldım arkadaşlar onu. Şimdi hedefim 50 altın galiba. Evet. Ya bu kastırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi savaş topuna, hatta yok, elmas kapmaca ile başlıyoruz arkadaşlar. Elmas kule adıydı sanki. Yanılmıyorsam. Tamam, başladık. Orada hemen bir tane elmas gördüm. Şöyle al sana, al al. Ay, al mal al mal. <laughs> Bomba, uy, aferin sana. Aferin sana Dynamike. Çok iyisin. Ay tam bana geldi. Hayır ölme. Hayır, bütün elmaslar gitti benden. Acaba 3 dakika geçtiğinde uzatmalar mı olacak? Buraya gel. Al sana, al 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 al. Ölün hepiniz. Bizim 3, onların 4. 2 diyecektim ama 4 oldular hemen hemen. Ya burası boş oldu. Ne kadar da boş ya. Al sana, al. Ya nasıl ölüyorum ya? Videodan önce o kadar elmas toplamıştım. Alın size. İkinize. Uy! Elmaslara bak. Son bir tane elmas kaldı. Ölme. Son elmas. Evet. Bağlandık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben neden buradayım ya? Tövbe tövbe, ay ölme. Ayıdan da ölmem be. Al sana, al. Al sana, al al. Hayır ölme. Hayır ölme, sakın ölme. On elmasım var, saklanmalıyım. Saklan saklan oğlum. Hayır ölme. Lütfen.
Al sana. 18 elmasımız oldu. Yıldız oyuncu. Benim adım Yuri 2. Ya sadece Yuri. Ama Brawl Stars'ta adım Lollipop 2. Şimdi sadece bir soru soracağım. Şurada arkadaşlar var. Eğer birisi benim aboneliktense, yani birlikte bir savaş yaptınız. Yani benim aboneliktense lütfen yorumlarda belirtin. Mesela Yusuf Bey benim, Ayzen benim diye yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer sizseniz tabii. Şimdi yeniden elmas kapmaca başladık. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz ama dünya top 10 dünya şeyine dünya top 10'a girmek için 6500 kupaya ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani inanamayacaksınız ama yemin ederim böyle bir şey var. Ya bulunan oyuncular nasıl bir ya? Hadi. Hemen 6 hadi. 6'dan 4 ya. Bu ne ya? Özel etkinliğe kupa kazanırım. Önemli bir şey yok. Bravo. Neden ses gelmiyor? Tamam. Savaştan sonra düzeltirim. Alsın al. Ölme. Oha be oha. Çakala bak. Ama aslında bayağı iyi oynuyor. Uy, bu ne ya? Hayır, ikimiz de öldük. Galiba karşımızdaki takım çok güçlü abi. Bu ne? Böyle bir güç olamaz. O kadar da olmaz be. Tövbe tövbe. Ölme! Öldüm. Bunlara bak ya. Yani o kadar iyi oyuncular ki. Şey bile yapamıyor. Hayır hayır, ölme ölme. Ölme, ne kadar çok vuruyorsun. Yok. Biz kazanmadık bu kesin. Kırmızı takım geri sayım. Ya tek birisini öldürmemiz yeterli arkadaşlar. Mesela şunu, hayır ölme. Ölme. Oha oha.
Ya El Primo bile daha ya şey olsa, Frank olsa bile yapamaz arkadaşlar ya bunlara. Yıldız, aa, anladım o kim. O yıldız oyuncu olan. Ama o kadar da saldırmaz, o kadar olduğunu hiç zannetmiyordum ya. Gerçekten. Çift hesaplaşma. Tek hesaplaşmayı ben dediğim gibi oynamıyorum geçen videoda. Çünkü çok zorluyor. Çıkış. Tekrardan bir dakika şöyle. Kaç dakika oldu? 6 dakikamız oldu. Hadi daha 5 oyuncu bul. Oo, hemen buldu. Hayır. Hadi. Bravo. Aa, Nani var bende. Biraz minnoş bir karakter. Ne diyor? Bağlantı kesildi. Arkadaşlar ben ölmüşüm gelene kadar. Herkes gelsin bana. Öldürürüm herkesi. Hadi yürü. Nani ölme. Çok ponçiksin. Ölme. Yoksa hepimiz 5. oluruz. Yok. Evet. Yok, 4. oluruz. Geldim. Kim burada kralmış? Gel he. Ha, kim kralmış? Hayır ben değil. Hayır. Nani. Sana Spike geliyor. Kaç oğlum kaç. Spike'ı tek şeyle öldürdü oha. Herkes bana gelsin. Hayır. Neden bu kadar azım ya? Tövbe tövbe. Şaşırdım. Öldük. Ama ikinci olduk. İkinci olduk. 7. Şu anda sanki şey olmalıyız. Evet. Şu anda 16 kupa lazım. Yani 2 oyun kazanmalıyız da arkadaşlar. İnşallah bana böyle çok az canlı bir kişi bulunan oyuncular 2. 10 sonunda. Sonunda hemen çıktı arkadaşlar. Tüm takımlar birbirine karşı. Ben oradaki şeyde Harry Potter. Ulan benimle Harry Potter mı oynuyor? <laughs> Ama birazcık kötü durdu galiba. Galiba espriyi pek yapamadım.
Önü öldürmemiz gerekiyor. Yetişmiyor ki abi. Oha oha. Beşinci olduk ya. Eksi, aa bakın ben alta gittim. O kadar da olmaz be oha. Tövbe tövbe. Ay ne yapacağım ben hiç bilmiyorum. Neden benimle çok az canlı kişiler? Hadi. Hadi. Çılda saklandığın sırada sana çok yaklaşan... Hadi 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 hadi. Ben ortaya gidiyorum. Ha, bakın şuradan sandığı kırabilirim arkadaşlar. Güç. Güç sandığı alamadım abi. Aha. Hayır ölme. Oha oha abi. Ha benim de Spike'mış. Benim de olan Spike'mış. O kadar da olmaz abi. Hayır öleceğim. Hayır hayır ölme. 3000 canım kaldı. Ölme. Hayır. Hesaplaşma. Ya hesaplaşmayı da çok zor kazandık. Alsana. Kazandık. Heh, şey zannettim. Neydi adam? Uy, rütbe skoru 13'e çıktım arkadaşlar. Bayağı iyi. Bir bakalım. Evet 13 ad rengi. Böyle mor olsun. Ben moru çok seviyorum arkadaşlar. Onun yüzünden. Oyna diyoruz tekrardan. Ama nasıl da Spike'la birinci olduk. Çok iyiydi arkadaşlar. Hadi bir 7 oyuncu daha, 0 oyuncu daha. Bu arada şu anda 7. sezon sürüyor ve yeni kişi geldi. O da Bal. Şimdi videosunda size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ne yazıyoruz şamaya? Ay ölme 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 ölme. O kadar da çabuk ölmezsin abi. Ha, birisi öldü. Ne diyorlar ya dışarıda? Polis. Wow. Bir şey oldu galiba. Aha, Colt merhaba abi, merhaba, nasılsa? Arkadaşlar ben gelene kadar şey bitmiş arkadaşlar. Şimdi bir şeye girelim. Brawl Pass'a girelim arkadaşlar. Girelim dedi değil. Etkinleştir. Brawl Pass al. Brawl Pass. Brawl Pass ödüllerini ve ekstra görevleri açarsın. Brawl Pass artı 6 kademe.
Ya anlamıyorum. Şimdi arkadaşlar benim 30 elmasım var. Ya zümrüt, elmas ne dersiniz ona. Burada görüyorsunuz 15 diye 14, 15. Şimdi ben şey geçtiğimde eğer 30 elmas alırsam şuradaki şeyler bana mı gelmeye başlar? Ya çünkü buraya kadar da gelmenin bazı alacağım ya. Hadi deneyeyim videoda. Hemen yüklendi zaten, oyuncular lazım değil. Bu ne? Uuu. Ama bu ne ya? Oldu. Bakın şu. Oha! Vay be. Ama bu şey ne ya? Bakın şöyle. Al sana, al al. Öldürebiliriz arkadaşlar. Al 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 sana al. Ama biraz az canı var. Sakın öldürme abi. Al sana, al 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 al. Öldürdük. Şöyle bir saniye başına hasar. 1600 arkadaşlar. Ah, lagladı. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz aşağıda like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.